Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün normalde envanter videosu atmam bilirsiniz. Demiştim yani, söz vermiştim size. Bu 300 bin nakit harcama yaptığımız çarda onun envanterini göstereceğim demiştim yani. Belirli bir like'tan sonra demiştim. Onun üstüne iki kat daha like geldi. Teşekkür ederim ayrıca bu konuda. Çarımızın ismi SalihNeo. Salih kardeşime teşekkür ederim. Şimdi beyler ilk önce bir keşke 2 gün önce çeksem dediydim. Şeyde nakit şunu gösterirdim size. Nakit VIP'de aylıkta 700 bin nakit vardı beyler burada. 700 bin yani. 1,5-2 milyar falan herhalde. Öyle bir şey yapıyor. Çıkalım bir de envantere girelim. Dur ha. Şimdi beyler 258 gün ulti var. Bir de Ultimate Pro var. Bu da aynı. Değişen hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok yani. Sadece Pro diyor. Bir şey değil. Bu da nereden çıkmıştı bu, hatırlamıyorum bunu. Yani böyle bir şey beyler. İkinci slotta HK ulti var. UTX ulti falan filan. Zaten slotlar açık olmazsa olmaz. Şimdi birinciye gelelim. 576 gün ETSR var. Pixel 525, 2700 günlük elverici MC, Zayıf 2236 gün yani. Beyler çoğu envanterden gerçekten çok iyi, en best envanter yani. 2200 gün SZAT, elverici AT 1065, ETSR GL 560, MSD 90 300, işte elverici işte L 90 598, HK 1131 gün yani çok iyi bence. Zayıf normal sargısız 497 gün, Kar 98 273 gün, SL 21 gün, zaten SL'nin devri bitti yani. AK Ultimate 218 gün. Ayrıca bu da tek atıyor artık kafaya biliyorsunuz. Ateşime 330'a da sıktığınız zaman 19 can bırakıyor. Uzasımız var. Olmazsa olmaz. <laughs> Ulti 258 gün demiştik. Elverici GL 295. Şu silah da kafaya tek atıyor beyler. Kafa hasarı 421 yani 420. Ona göre alacaksanız nakit VIP'den alabilirsiniz. 129 gün bu var. Full Moon Pro 19 gün. İşte bu var. Bu da şeyden alınmıştı. Aylıktan alınmıştı galiba. Aynen. ETSR Amazon var. HK Kurt var. Zayt Ultimate'in 0 günü kalmış. Bugün bitecek ya. Neyse. 8 bit var. UTX Ultimate var. Ondan sonra normal 8 bit var. ETSR Türkiye var ve bitti böyle. Burada M500'ümüz 329 gün.
150 gün Magnum'umuz var. Magnum'umuz var. Deagle 460, bıçaklarda Ejder 218, Mızrak 200, 155 modern balta, Kızılderili baltası 78'miş. Ani bomba 200, 208 gün. 3500 günlük şey var. Bu bomba var işte, aman her neyse bombalar ne yapacaksak. Şöyle gelelim. Şöyle çanta dövme he. 304 gün asalet var. 471 gün ejder altın sırt var. 136 günde şey var işte, sağ sol falan var. 70'er gün şeyler var. Unicorn dövmesi, pençe, kızıl pençe, kurt pençesi. Duvar koşusu varmış. Bunlar nakitli mesela. Şu nakitli alındı. Ha, burada bak. Kurt bakışı. Taklası 103 gün beyler. Evet arkadaş çıkardı. Ben takla çıkaramıyorum. En iyisi karakterler bölümü yani gerçekten. Aşırı aşırı iyi yani. 323 gün Pedro'su var yani. Bir senelik Pedro. Şöyle bakalım. Raşid'imiz var. Ondan sonra ateşimiz var. 124 gün. Yani kaç ay? 4 ay, 5 ay, 4 aylık. Yani 4 aylık ateşi var. 873 gün Matt Bakır var. Tupac Amaru. Bu ne la? Bu ne la? Değişik bir karaktermiş bu da. Bunu görmemiştim daha önce. Bu sport bu da ama hediye geldi herhalde bu da. Şöyle ateşimizi gene kullanalım. 289 gün Pedro var. Saladin 86. Simon Bolivar 4 gün. 809 gün Sarah Linda. 102 günde Barut'umuz var. Şöyle ekipmanlarına gelelim hemen. 115 günlük ekipmanı var beyler Barut'un. Diğerinde 115 gün. 333 gün Pedro'nun ekipmanları var. Chris'in ne kadarmış? 494 günde bunun var arkadaşlar. Ondan sonra şöyle gelelim. Zaten slot bunlar. Hızlı altın falan. Yeniden doğuş süresi azaltma. Yeşil oda 410. AB3G. En hızlı gelişim puanı diyor. Bunun ismi değişmiş ha. Aynen değişmiş. Mağlubiyet sıfırlama var 4 tane. Ondan sonra ek gelişim puanı. Bak bunun gelişim diye bir şey yok ki burada. Kurt mutasyonu var işte, yeniden doğuş sıfırlama. 28 tane haykırma var. 104 tane odadan atma var. Ölüm sıfırlama var. 270 KP var. Oo bayağı şey açmış bu ya. Bunlar falan kullandık mı da 3. Ya bunları da açtım mı 4 milyon falan KP de olur herhalde. Aynen olur, bence de olur. Ondan sonra şu bitti. Hediye kutusuna gelelim. <clears throat> Şimdi hediye kutusunda KP'ler var. Geç geç geç. Burada özel versiyonlar falan. En son kutu açtığı için. Şöyle dövme dövme dövme. Önemli bir şey var mı bakıyorum da AK Ultimate falan var arada. 90 sayfa var yani beyler. Güzel yani bence. Gerçekten güzel. Çok iyi yani. Bu çara çoğu kişi sahip olmak ister. Ya ben bu kadar yatırmam aslında para bir oyuna. Yatırmam yani. Hayatta yatırmam.
Arkadaşımız yatırdı. Yani parası var, yatırıyor. Yapacak bir şey yok, buna bir şey diyemeyiz tabii ki de. Karışamayız. Kimsenin hayatına, herkesin hayatına kimse karışamaz diyelim şöyle kısaca. İşte şöyle dövmeler falan. Saldırıdan çıkanlar boklar yani, biliyorsunuz beyler. Saldırıdan bu boklar çıkıyor. Şunu kullanalım da. Dur Pedro'ya bir şeyler ekleyelim ya. Dur kırmızı. Lan oğlum kullansana ağzını. Kullanmıyor şerefsiz ya. Canımız sıktı bak. Heh, tümü de şöyle. Abi bunu ben şey seviyorum ya. Özel eşya paketi olacak. Kafası küçük olacak böyle. Çok gerçekten 10 numara bir şey oluyor yani. Ondan sonra diziyorsun böyle. Oo, 10 numara gerçekten beyler. Şöyle söz konusu vatan ise gerisi teferruattır. Teferruattır. Evet, söyleyemedim. Şimdi kafadan, tam kafadan 32, bomba 1. Kurtla öldürme 28. Arkadaş daha çok taklayla oynamayı seviyor. Böyle bir şey. Taca sahip şöyle. Heh. Şunu usta ben getirmiştim beyler. Evet. Bu ustayı ben yapmıştım yani. Ondan sonra Kurt Kralı, bu da şeydeydi galiba. Kurt avındaydı. Noel babaları yapmıştık şekil görüntüsünde. Şunları da yapmıştım. Öyle yani beyler, gerçekten çok hoş bir envanterdir ama banana. Banana. Benim değil çar. <laughs> Banana. Evet beyler. Böyle videolar gelmiyor. Yani siz bu güzel envanter için like atabilirsiniz. Videonun devamı gelmesin. Ben böyle envanter videosu çekmem yani. Bilirsiniz beni. Yani gameplay, eğlenceli şeyler çekeriz. Envanter çekip de sizin canınızı sıkmak istemem yani. Onun için bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir de beyler şuradaki butona tıklayarak bir önceki videoya gidebilirsiniz. 300 bin nakit harcamaya gidebilirsiniz yani. Bak ya, bir bitmediniz ya. Bir bitmediniz amına. Çara ben gireceğim diyor. Sövmeyeceğim arkadaş. Sövmeyeceğim ya. Allah Allah. Neyse beyler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Yeah. This the time I think I'll find a way. I told my mama I'll be on the way. Yeah, you probably.